Şu anda DEMİRCİ'nin YARBASAN köyündeyiz. Rahim Eryiğit abimizle köye hakim bir tepedeyiz. Rahim abi, burası köyün hangi mevki?
Karcakaya.
Karcıkaya.
Evet.
Sen şimdi Yağbasan köyü hakkında bana biraz bilgi ver. Sen koyun çobanısın değil mi?
Evet abi, koyun çobanıyım.
Kaç yıldır çobanlık yapıyorsun?
Abi 11-12 senedir çobancılık yapıyorum.
Az önce gereken Şerif abiyle de karşılaştım.
Evet.
O da senin gibi koyun çobanlığı yapıyormuş.
O babadan çoban. Biz önceden celeplik yapıyorduk. Babam celepliği bıraktı. Evlendim, ayrıldım. Koyunculuğa başladım.
Ha, babandan ayrıldın yani.
Babamdan ayrıldım. Onun yanı sıra işte koyun, hayvan, şundan bundan uğraşıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Karınca, kararınca.
Yani sen geçimini koyun çobanlığından sağlıyorsun.
Evet.
Kuzuları satıyorsun.
Satıyorum.
Peyniri yapıyor mu?
Peynir yapmıyorum.
Yapamıyorsun değil mi?
Yapamıyorum abi. Koyunlar zaten şimdiki koyunlar önceki koyunlar gibi süt yok. Koyun kuzuyu sattım haftasına mamını koyun dinliyor. Şimdi koyun ikinci kuzu yapıyor abi. Nasıl sağacağım koyunu?
Doğru. Yılda iki defa mı doğuruyor senin kuzular, koyunlar?
Evet, ikinci kuzu oluyor şimdi.
Senin cinsi ne koyunlar?
Merinos kırması.
He, o cins o zaman.
Evet.
Peki,
Zaten piyasada tutulan en şey Merinos var abi.
kuzular şu anda kaç lira piyasası? 12-13 milyar yapıyor mu?
Abi şu anda piyasa geri geldi kuzusuna göre. 10, 8, 9, 10, 11 kuzunun kilosuna göre.
Şerif abi de söyledi. Biraz dedi piyasa düştü son zamanlarda dedi.
Evet, 460 bin lira, 470 bin liraya bıçak çıktıydı. Şu anda 370 bin lira, 380 bin lira.
Niye oldu abi böyle acaba?
Abi şimdi devlet dışından et getiriyor. Vay, şimdi ben televizyonda dinliyorum. Yem 600 bin lira oldu diyen yok. Gariban vatandaş et yetiştiriyor. Et 500 bin lira oldu. Yem 600 bin lira, 700 bin lira oldu diyen yok.
Aynen.
Şimdi bir asgari ücret hesap ettiğin zaman 17 bin lira.
Evet.
Benim senelik hesap ettiğin zaman 170 milyar zaten kendi yövmiyem.
Evet.
Ben koyunuma yem yediriyorum. Saman yediriyorum. Ekili çekiyorum. Bunun yanı sıra kaldırıyorum. Düşündüğün zaman he ama şükür Allah'ıma.
Yine para kazanabiliyorsun az çok.
Yine de kazanıyorum abi. Mal para kazanmıyor diyen adam yalan söyler.
Şerif abi, sizin köyde kaç tane koyun sürüsü var?
Abi bizim köyde zaten 5 sürü 6 sürü koyun kaldı. Bundan 15 sene evvel 17 sürü sahte keçi vardı bizim köyde.
Keçilerin azalmasının sebebi?
Sebebi devlet keçi ormana zarar veriyor dedi. Burada bir tanesine ceza kestiler. Orman. Adam ökeyle ceza kesti diye keçileri 70'er bin liraya, 60'er bin liraya, 40'ar bin liraya keçileri vatandaş sattı.
Evet.
Sonra devlet buna dedi ki ormanın, geçinin ormana faydası var. Yangın olduğu zaman yol yapıyor, iz yapıyor.
Evet.
Ormanı yangını önlemesine faydası oluyor diyerekten geçiyi serbestleştirdi. Ama köylerde kimse vatandaş kalmadı.
İşten geç zaten çok göç olmuş.
Göç, abi köyde en genç biz varız. Yaş 53.
Evet.
Yok abi.
Yağbasan köyü de Demircimizin çok göç veren köylerinden biri.
Evet abi, şimdi bizim köyde İzmir'inden tut, Ankara'sından tut, İstanbul'undan tut. Bizim köy önceden bundan ben şöyle diyeyim, bildiğim kadar söylüyorum. 35 sene önce, 40 sene önce bizim köy nahiye olarak geçiyordu.
Evet.
Buradan öte öbür tarafta 14-15 tane köy var, bizim köye bağlıydı nahiye olarak.
Evet.
Ama şimdi devlet, millet köylerde Bağkur ödeyemiyorsun, sigorta ödeyemiyorsun, vatandaş gidiyor. Bir de hayvancılık zor geliyor vatandaşa. Ama bundan 10 sene önce kahvenin önünde yaşlı babalarımız, dedelerimiz konuşuyor. Köyde gelir yok.
Evet.
Ama köyde gelir var. Yapmak isteyen yok. Hayvancılığıyla uğraşmak isteyen yok.
Zor geliyor.
Zor geliyor. Bağkur ödeyemiyorsun diye adam gidiyor. Abi ben 11-12 sene oldu hayvancılık yapıyorum. Allah bin bereket versin. Ben 60 koyun, 70 koyun olmadı.
Evet.
Bir arkadaşından Durasal'dan bir arsa aldım 28 bin liraya. 7-8 sene böyle.
Sadece Durasal'dan.
Durasal'dan o hayvanların sayesinde.
He.
Demirci'den Kayabaşı'ndan bir eski ev aldım 42 bin liraya 3 sene böyle.
Ne güzel.
Eski ahşap ev.
Evet.
Bu sene bir traktör aldım.
Hep hayvancılıktan.
Hayvancılıktan. Babam vefat etti. Tarlalar böldüler. Kızlara ikişer tane altın ödedim. Kiraz tarlasını aldım. Alnımın terinden.
Ne mutlu sana.
Hiç kimseden bir şey beklemedim. Devletten ben bir şey. Ben koyunlara destekleme almıyorum. Abi bu para nereden geliyor? Benim boğazımdan geçecek bu para.
Evet. Ya ben diyorum ha, boğazıma haram lokma geçmesin.
Nereden geliyor? Geçmesin abi.
Vallahi helal olsun Rahim abi sana.
Hele abi helal para devamlı bereketli olur.
Evet.
Ha, helal para
Ağzına sağlık. Bak ne güzel konuşuyorsun.
Ya ben düşünüyorum. Devletin haksız yönleri çok.
Evet.
Seçim zamanında bayanlar gelmedi bizi AK Parti'yi destekle. AK Parti iktidara geldi geleli ben AK Parti'yi destekliyorum.
Evet.
Ama AK Parti benden sağlam adamı, hadi adamına verdin 65, karısına da veriyor. Benden sağlam adam. Ayı gibi akşama kadar kireç yapılıyor. Ben mağdurum diyor, işsizlik maaşı veriyor.
Neyse.
Şimdi devlet ekonomi kasa boş, para yok. Niye bu kadar adam diyorsun abi?
<laughs> Aynen. Neyse Rahim abi, biz bu siyasi konulara girmiyorum. Senden şey rica etsem.
Buyur abi.
Şimdi sizin köyün kestanesi var, kirazı var.
Abi bizde yaptıktan sonra her türlü meyve var. Kestane var, ceviz var, elma var, ayva var, muşmula var, fişne var. Bizde diktikten sonra adam dahil olur abi.
<laughs> Maşallah. Narenciye ağaç her türlü ağaç meyve var diyorum.
Var abi. Bizde diktikten sonra her şey olur.
Rahim abi sizin oluyor mu köyde?
Abi bizde bundan 20 sene önce tütün oluyordu.
Evet.
Ama şu anda millet meyve yüklendiği için, arazi kısıtlı geldiği için, meyve da olunca tütün dikecek pek arazi yok bizde.
He.
Bana 500 bin lira tütün diyecekler, ben tütün etmem abi. 20 koyun yapar, ondan kârlı geliyor bana.
Sütün de zahmetli zaten.
Abi zaten fidanını uyutacaksın çocuğa bakar gibi bir çökme hastalığı geldi. Tütün yerinden yurdundan kayboluyor.
Evet.
Vay dik bakalım, vay çapala bakalım. Masrafını edeceksin hesabı abi bir adamın görmesi. Ben Alabaş köyünde bir arkadaşım var, iki kızı var. Karısı kocası üstüne diyor. Adamlar 2 ay tütün kırıyoruz diyor. 15 bin lira aylıktan 2 ay kırıyoruz diyor. 2 ayda birinin yövmesi 60, 30 milyar.
Evet.
4 kişinin ne diyor?
60 milyar. Ha, 120 milyar.
120 milyar para diyor.
Evet.
E şimdi bu adam ilacını alıyor, dikmesi var, çapalaması var. Hakkı bokunu geçiyor abi.
Evet.
Geçiyor abi. Benim hanım evde ikiye bakıyor. Ben koyunla uğraşıyorum. Allah bin bereket versin. Ben hayatımdan memnunum.
Sen köyde yaşamaktan da memnunsun.
Memnunum abi. Memnunum.
Sizin köyün kestanesi de güzel oluyor.
Abi bizim köyün kestanesi Allah havadan ne verdiyse ondan. Kestaneci arkadaşlar geliyor Simav tarafından. Ödemiş'ten kestane alıyor. O biraz şey oluyor. Sen de eve damarlı oluyor.
Evet.
Bizim buranın kestanesinin lezzetini hiçbir yer tutmuyor abi. Kirazı da aynı bak. Sulat kiraz yüke gelmez.
Evet.
Yumuşak olur. Ama bizim kirazımız çeşni olduğu için sert oluyor.
Daha lezzetli.
Lezzetli abi. Ta Aydın'dan benim arkadaşlarım var. Burada evde çok yattılar kalktılar. Ben bakarken evde yatıyorlardı, geliyorlar burada kiraz alıyor abi.
Evet.
Allah razı olsun. Adamlar abi bizim buranın kirazı hiçbir yere uymuyor. Minnetler Deresi'nin kirazı genellikle suvat bak.
Evet.
Ama bizim buranın kirazını tutmuyor.
Evet.
Geçen sene biz 70 bin liraya kiraz sattık. Onlar 30 bin liraya kiraz sattı. Önceden onlar 60 bin liraya satıyordu. Biz 30 bin liraya satıyorduk.
He.
Ama geçen sene bize güldü.
Evet.
Devam böyle aldığımız, sattığımız, yetiştirdiğimiz parası o zaman vatandaş daha işten Etmezler abi.
Köyden göç etmezler. Devlet köydekilere sigorta ödese, Bağkur ödese.
Abi sigorta ödemesin. Bir tanesinden konuşuyoruz. Bana koyuna destek, ben destek almıyorum. Ama elimden geldiği kadar koyunumu yiyeceğini kendim kaldırıyorum.
Evet.
Arpa ekiyorum, buğday ekiyorum, çavdar ekiyorum. Onun için pek yeme para vermiyorum.
Evet.
Bizim bazı arkadaşlar şimdi çobanlar da esnaf oldu abi. Ben ana zaten ver yemi yat. Ben hava yağışlı yem ver yemi yat. Böyle para kazanır mı?
Olmaz.
E biz işlere soğukta çıkarıyoruz, koyun gütmeye gidiyoruz. Niye? Acaba bir torba yeme faydası olur mu?
He, oradan tasarruf edeyim diye.
Mutlaka. Kahvenin önüne oturuyor adam akşama dedikodu diyor.
Aynen.
Kahvenin önünde gelir kazancı olur mu abi ya?
<laughs> Rahim abi çok güzel konuştun. Ağzına sağlık.
Olmaz abi.
Köyün nüfusunu biliyor musun? Ne kadar kaç kişi var? Seçmen falan.
Abi 130 mu 140 mı ne bir seçmen var bizim köyde.
He,
Abi köyde kimse kalmadı ya.
evet.
Kalmadı abi, her evde iki adam, bir garı bir koca, bir adı. Aşağı mahallede iki üç tane çocuk var bizim köy mahallede.
He.
Yok abi çocuk.
Sizin köydeki mahalle mi? Aşağı mahalle, yukarı mahalle diye.
Aşağı mahalle, yukarı mahalle var.
He, tamam.
Bu karakol tarafına da Tokmak diyoruz.
Tamam.
Karakol tarafı, itfaiye tarafı.
Tamam abi.
İtfaiyenin olduğu yer Yağbasan Harmanı geçiyor.
Tamam. Rahim abi, çok teşekkür ederim.
Sen ben
Güzel bir bilgiler verdin. Tam köyü de karşıdan gören şeyden video çektik.
Evet abi.
Şimdi gurbette olan Yağbasan köylüleri bu videoyu izleyince özlem giderler.
Evet abi.
Gurbette tanıdıkların varsa selam söyleyeceksen söyle.
Abi, Ankara'da en küçük biraderim var.
İsmi ne?
Engin Ersen Eryiğit.
Evet, ona selam söylüyorum.
İzmir'de köylerimiz var. Amcaoğulları var. Manisa'da amcalarımız var. Hepsine buradan
O zaman Yağbasan köyünden diyem.
Yağbasan köyünden tüm beni tanıyanlara selam olsun.
Rahim abi tanıyanlara herkese selam var.
Selam olsun abi.
Tamam.